Evet arkadaşlar, bugün sizlerle açıortayla ilgili birkaç örnek çözümü yapacağız. Açıortay konusu 7. sınıflarda doğrular ve açılar konusu içerisinde yer alıyor. Hadi başlayalım. Yandaki ABC açısının ölçüsü 110 derece diyor. Yani ABC açısı ABC dediğine göre bunun tamamı 110 dereceymiş. BD açıortay olduğuna göre x'in kaç derece olduğunu hesaplayalım demiş. BD açıortaysa bu açıyı iki eşit parçaya böler. Yani 110 derece 55 dereceye 55 derece olarak iki parçaya bölünür. Şöyle yazabilirim. Eğer x artı 20 55'e eşitse x artı 20 eşittir 55 dersem artı 20'yi karşıya gönderirsem eksi 20 olur. X eşittir 35 derece yapar. Bize neyi sormuş? X'i soruyor zaten. X'in değeri 35 bulunur. Diğer örneğimiz yandaki D doğrusu üzerinde çizilen BOD'nin açıortayı OC, BOE'nin açıortayı OA'dır. Buna göre AOC'yi hesaplayalım demiş. Şimdi arkadaşlar zaten açıortay olduğu belli. Burada ne yapmış? İkisini aynı şekil yapmış. Diğer ikisini aynı şekil yapmış. Açıortay iki eş parçaya bölüyor. Unutmayalım. Ve şu bilgi bizim için önemli. D doğrusu yani doğru açıdan bahsediyor. Aynı açılara aynı sembolü yazalım. A'ya A, buraya da B'ye B yazalım. Doğru açı 180 derece eşit olduğuna göre 2A artı 2B eşittir 180 yazabilirim. Hepsini ikiye bölelim ya da iki ortak parantezine alarak da devam edebilirim. A artı B eşittir 2'ye bölersem 90 derece yapar. Peki bize neyi soruyor? AOC açısını hesaplayınız. AOC açısının ölçüsünü hesaplayınız demiş. AOC dikkat ederseniz A ile B'nin birleşimi yani 90 derecedir. Diğer örneğimize geçelim. Yandaki ABC açısında BO açıortaydır. Buna göre ABC açısının ölçüsünü bulalım diyor. Eğer burası açıortaysa iki eş parçaya bölmüştür. O zaman bu iki açı birbirine eşittir. Şöyle yazabilirim. 2x eksi 10 eşittir x x artı 30. Evet. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa dersem 2x'ten x çıkarsa x kalır. Evet. Eksi 10'u karşıya atarsam artı 10 yapar. 30 artı 10'dan x'in değeri 40 bulunur. Bize neyi soruyor? ABC açısının ölçüsünü soruyor. Önce x yerine yazalım. 40 artı 30. Burası 70. Gerçi diğer açıyı hesaplamaya gerek yok ama yine hesaplayabilirsiniz. 2 çarpı 40 80. 10 çıkarsa 70.
Neden hesaplamaya gerek yok dedim. Sonuçta açıortay olduğu için ikisi birbirine eşittir. ABC açısı 70 artı 70'ten 100, 140 derece bulunur. Evet, diğer sorumuza geçelim. Yandaki şekilde D doğrusu üzerine çizilen ABC açısının açıortayı BD'dir. Dikkat edin, kimin açıortayı olduğuna, yani hangi açıya ait bir açıortay olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yine burada bir doğru açı var. D doğrusu demiş çünkü. Doğru açı 180 derece. 20 derece burada, 30 derece de burada, 50 derece yapar. 180'den 50'yi çıkarırsak eğer geriye 130 kalır. Arkadaşlar şimdi bu ABC açısı 130'dur. Eğer bu açıortaysa 132'ye bölmem gerekir. Yani 65'e 65 parçalar diyebiliriz. Bize neyi soruyor peki? DBC açısının ölçüsü DBC, yani sorumuzun cevabı 65 derecedir. Evet, başka bir örneğimize geçiyoruz. Aşağıdaki şekillerde açıortay belirlenmiştir. Buna göre x'i bulunuz diyor. Yani her bir şekilde farklı açıortay var. A şıkkında OD açıortay dediğine göre şimdi şöyle düşünebiliriz. İki eşit parçaya bölmüş. 2x artı 1 eşittir 25. Yani 2x artı 1 eşittir 25 dersem ve denklem çözümü yaparsam artı 1'i gönderirsem eksi 1 olacak. Ve 2x eşittir 24'ten x kaç yapacak? X eşittir 12 yapacak. Diğer örneğimizde ise BK açıortay demiş. Yine aynı mantıkla gidiyorum. Bu sefer bu açıları birbirine eşitliyorum. 2x artı 20 eşittir x artı 50 olduğuna göre. Evet. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa dersem, x'i bu tarafa alırsam eksi x olur. X kalır. 2x'ten x çıkarsa x kalır. 30, 20'yi diğer tarafa gönderirsem eksi 20 yapar. 30'dan 20 çıkarsa 10 kalır. Peki bize neyi soruyor? X'i bulun diyor her iki örnekte de. Her iki örneğimizde de birincisinde x 12, ikinci örneğimizde de x'i bulduk. Evet, diğer bir örneğimiz aşağıdaki şekillerde verilen açıları kullanarak verilmeyen açıları bulunuz diyor. Arkadaşlar burada iki eşit açı verildiği için burası açıortaydır. Yine diğer şekilde de açıortaylar belirgin. Doğru açı BC üzerinde verilen BC doğru şeklinde olduğu için doğru açı 180 derecedir. 180'den ben 30'u çıkarırsam 150 kalır. Yani bu iki açının toplamı 150'ymiş. Bunlar eşit olduğu için 2'ye bölerim. Onun için 152'ye bölersem 75'e 75 parçalayacaktır. Neyi soruyor bize? BOD, BOD yani 75 dereceyi soruyor. İkinci örneğimizde BC üzerinde verilen yine BC bir doğru açıymış. AOB 50, AOB yani burası 50'ymiş. Burası 50 ise burası da 50'dir. Çünkü açıortay gözüküyor burada. Doğru açı 180 olduğuna göre 50, 50 daha 100. Buraya 80 kalacağı için kaç olur? 40'a 40 parçalar. Peki bize neyi soruyor? DOC, DOC yani 40 dereceyi soruyor. Şimdi mesela bu soruda bize açıortay falan dememiş ama baktığım zaman iki tane eş açı verilmiş. Yine aynı şekilde burada da iki tane açı bir eşit, diğer iki açı da bir eşit şekilde verilmiş. Yani açıortay var. Evet, diğer örneğimiz diyor ki aşağıdaki açılardan hangisi şekildeki açıya eşittir? ABC açısına eşittir diyor. Arkadaşlar açıların kollarına göre hareket etmemiz gerekiyor. Eştir dediğine göre ölçü olarak eşit olması gerekiyor. Şuradan evet. Şimdi şöyle bir çizgi çizersem eğer, aynı şekilde şöyle çizersem ve kareleri kesim noktalarından hareket etmeniz gerekiyor. Açının kolunun birinde oluşturduğumuz üçgen 1'e 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1'e 6 olacak bir kolu. Diğeri ise hemen şuraya yazalım bir dakika. Şimdi burası 1, burası 6. Yine aynı şekilde 3'e 1, 2, 3, 4, 5. Bir de 3'e 5 olması gerekiyor. Şimdi diğer şekillerde baktığımız zaman zaten A şıkkı değil. Çünkü 2'ye 4 oluşmuş. B şıkkına bakalım. Şuradan bir çizgi çektiğim zaman burada 1'e 1, 2, 3, 4, 5 var. Evet, 1'e 5 var. 1'e 6 olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1'e 6 pardon. Diğeri de 3'e 5 olması gerekiyordu. 3'e 1, 2, 3, 4, 5. Evet, doğru cevap B şıkkı. İşaretleyelim.
<clears throat> Bu sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Evet, diğer son iki sorumuza geçelim. Aşağıdaki KLM'ye eş olan bir komşu açı çizilecektir diyor. Komşu açı hemen yanında olan, birer kolu ortak olan açı demektir. Komşu açılar da mutlaka bir kol ortak olması gerekiyor. Diğer kollar farklı yönlerde olması gerekiyor. Mesela ben bu açıya komşu bir açı çizeceksem ya bu taraftan çizerim ya da diğer taraftan çizerim. Şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Komşu ve eş diyor. Eş dediğine göre ölçüsü 35 derece olacak diyor. Şimdi her bir şıkkı tek tek değerlendirelim. Diyor ki buna göre yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? Doğruyu arıyoruz. Çizilen eş komşu açı ALK ise, şimdi ALK ise yani demek ki diğer taraftan, yukarı taraftan çizilmiş, şöyle bir açıdan bahsediyor. Ve şurası A'ymış. Evet, ALK ve burası da eş dediği için 35 derece olacaktır arkadaşlar. ALK ise ALM 70 derecedir diyor. Bakalım ALM, evet ALM 35, 35 daha 70'tir. Birinci bilgimiz doğru. İkinci bilgi açıortay LM veya LK olabilir. Şimdi arkadaşlar eğer yukarıya çizersem açıortay LK olacaktır. Eğer aşağı çizersem açıortay LM olacaktır. Zaten kesin olur dememiş, olabilir demiş. Bu da doğru bir bilgidir. Çizilen komşu açının köşesi K noktasıdır diyor. Şimdi arkadaşlar köşe daima burada görüldüğü gibi L. K'dan bir köşe çizilemez. Komşu açı hani başlangıç noktaları da aynı olması gerekiyor. Onun için üçüncü maddemiz yanlış. O zaman doğru cevaba ne diyoruz? 1 ve 2, yani doğru cevabımız Bursa. Başka bir örnek. Aşağıdaki şekilde OK açıortaydır. Şimdi eğer açıortaysa bu tarz soru çok çözdük. Eğer açıortaysa açılar birbirine eşittir. Normal denklem çözümü yapacağız ve bize x'i soruyor. Şuraya yazalım. Yani denklem çözümü 3x eksi 20 eşittir x artı 50. Evet. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa, yani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i bu tarafa atarsam 2x yapacak. 3x'ten 1x çıkarsam 50, 20'yi de gönderirsem artı 20 yapacağı için 70 yapacak. 2x 70 ise 2'ye böldüğüm zaman 70'i 70 bölü 2 35 yapacak. Doğru cevabımız Bursa. Bizden x'i soruyor. Eğer açıyı isterse x'i yerine yazarak açıyı da hesaplayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün açı ortayla ilgili birkaç farklı örnek çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.